Asr-ı Saadet. Saadet devri, saadet asrı, selamet asrı. Bir daha yaşanmamış o asır. Yaşanır mı bilemeyiz yani. Ama ondan sonra yaşanmamış. Kimse Allah'ı öyle tercih etmemiş o insanlar gibi. Kimse Resul'e aleyhissalatu vesselam öyle bağlanmamış, öyle mütabaat etmemiş. Herkes inanmış belki Resul'e ama herkes sevdiğini söylemiş. Ama onlar gibi değil yani işte. Kütükler inlemiş o zaman da, anlatmıştık daha önce. Kütük mescitteki üstünde hutbe okuduğu kütük inlemiş. Katır, Resulullah'ın bindiği katır gidip intihar etmiş. Şimdi biz kendimizi kimle kıyaslayalım yani? Kütük. Bırakın Ebu Bekir'i, bırakın Ömer'i radıyallahu teala anhu. Bir daha benim üstüme oturmayacak diye kütük inliyor. Bizde böyle bir inilti var mı acaba? Bunca yaşımıza kadar Resulullah'ı hiç rüyamızda görmemişiz. Bakıyorum bana gelip sen anlatıyorlar rüyalarını arkadaşlar. Bir adam yerine koyuyorlar. Bakıyorum rüyasında hep memleketini görüyor. Köyünün yaylalarını görüyor. Seviyor oraları. Sevdiği için bilinçaltına yerleştirmiş, oraları görüyor. Vefat etmiş annesini babasını görüyor. Misal. Samimi olduğu eski arkadaşlarını görüyor. Uzun zamandır görmemiş arkadaşlarını görüyor. Diyor rüyamda şu arkadaşı gördüm, bu arkadaşı gördüm. Nasıl iman ettik biz Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem? Nasıl sevdik? Onlar Medine'de duramamışlar. Bilal-i Habeş terk etmiş Medine'yi. Peygamber sevdasına terk ediyor. Hazreti Vahşi peygamber sevdası için peygamberi feda ediyor. Gözüme çok görünme buyuruyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Saklanıyor hep. Sevdası için. Evet. Allah seni bağışladı ama ben insanım buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Yaşanılan hadise basit bir hadise değil yani. Seni görürüm. Gönlüme bir şey gelir yani. Sen zarar edersin. Sen çok böyle gözüme görünme. Hazreti Vahşi Efendimiz hayatta olduğu sürece saklambaç oynuyor. Yani nasıl bir sevda bu ya? İşte dediğimiz gibi Bilal bir daha ezan okumayayım diye onun ismini tekrar etmeye dayanamıyor. Ömer Efendimiz zamanında bir Medine-i Münevvere'ye geliyor. Çok ısrar ediyorlar ona ki bir ezan oku. Ezan okurken sahabi zannediyor ki evlerinden birden çıkıyorlar heyecanla. Mescide doğru koşuyorlar. Zannediyorlar ki Resulullah dirildi geri geldi. Öyle bir şevk yaşanıyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken Bilal ezanı bırakıyor, kaçıyor. Bir daha o kaçıştan sonra Medine'ye dönmüyor. Yıllarca gelmemiş. Ömer'in Hilafetine kadar gelmemiş. Sevda bu. Biz bu yaşımıza kadar hiç Resulullah'ı rüyamızda görmedik. Şevkle böyle onun bir sünnetini yaptığımızı belki hatırlamıyoruz. Bazı şeyleri sanki gelenek görenek diye yapıyoruz. Yapılması lazım diye yapıyoruz.